Mutlu günler sevgili izleyiciler, yayınımıza hoş geldiniz. Evet, haftanın ikinci iş günündeyiz. Önümüzde neler var? Dış ticaret açığı açıklandı. Hem ihracatta hem de ithalatta düşüş görülüyor. Rakamlara bakacağız. Onlar ne ifade ediyor? Ee, diğer taraftan dolara baktığımızda sabah saatlerinde yirmi sekiz yirmi dokuza kadar çıktı. Böylelikle şöyle denilebilir, Türk piyasaları açıkken gördüğü en yüksek seviye. Çünkü gece saatlerinde normal piyasalar açıkken olduğundan daha yüksek seviyeleri görebiliyoruz. Diğer taraftan Türk İş açıklama yaptı. Açlık ve yoksulluk sınırı yine yükselmiş görünüyor. Mutfak enflasyonuna bakacağız. Orada da ciddi bir yükseliş var. Hepsini değerlendireceğiz. Bayram Bey de karşımızda. Merhaba Bayram Bey.
Merhaba Ebru Hanım.
İsterseniz dış ticaret açığıyla başlayalım. Ondan sonra konuşacak daha çok şeyimiz var. Eylül'de beş nokta on iki milyar lira e, görünüyor. İhracat Eylül ayında bir önceki yılın aynı ayına göre yüzde sıfır beş azalmış. yirmi iki milyar dört yüz doksan milyon dolar. İthalatta da on dört nokta altı bir azalış var. O çok daha e, fazla gibi görünüyor. O da yirmi yedi milyar beş yüz bir milyon e, dolar olarak gerçekleşmiş. Yani böylece dış ticaret açığımız yıllıkta yüzde kırk yedi nokta sekiz e, azalmış görülüyor. Bu rakamlar e, önümüzdeki süreçte bize neyi anlatıyor?
Sıkıntılı bir döneme doğru gittiğimizi anlatıyor. Buradaki asıl olan e, sanayi ara malları e, ithalatının düşmesi dramatik. Çünkü biz ithalata bağımlı bir ülkeyiz. E, burada sanayi ara mallarının toplam ithalat içindeki payının yüzde yetmiş bire inmesi ciddi anlamda sıkıntıya işaret ediyor. Önümüzdeki dönemlerde bu sıkıntı daha da artacak. Bu da aynı zamanda e, dışarıda, dış piyasalarda başta Avrupa Birliği olmak üzere resesyon olması bizim ihracatımızı da etkiliyor. O da ihracatı eksiye çevirdi. Bu çok ciddi sıkıntı anlamına geliyor. Bakalım bu enflasyona nasıl yansıyacak? Bunu hep beraber göreceğiz ama e, dövizdeki sıkıntının önümüzdeki dönemde daha da artması muhtemel görünüyor. İmalat sanayinin daralması, Sayın Cevdet Yılmaz'ın bütçeyi sunarken yaptığı bir konuşma vardı hatırlarsanız. E, işsizlik yüzde dokuz nokta ikiden on nokta ikiye çıkacak demişti.
Hı hı.
İşte bu onu gösteriyor. Çünkü imalat sanayi daraldıkça e, işsizlik artacaktır. E, bu Türkiye açısından sıkıntı. E, imalat sanayi ita, e, ithalatın, e, ham madde ithalatın, yarı mamul ithalatın düşmesi sanayinin daralması anlamına geliyor. Bu çok ciddi sıkıntı. Tüketim mallarının e, payının yüzde on üç nokta yediye çıkması e, Türkiye'ye yavaş yavaş ithalat cenneti yapmaya başlıyor. Bu ciddi anlamda sıkıntı.
Evet.
Yani yerde içerideki kuru baskılayınca, içerideki mallar, ürettiğimiz mallar pahalıya gelince ihracatta da zorlanmaya başlıyorsunuz. E, dolayısıyla mallar, içeride mallar pahalansa bu sefer ne oluyor? İnsanlar dışarıda mal ithal etmeye başlıyor. İçeride satmaya başlıyor. Bu işte en büyük sıkıntılarımızdan birisi bu Türkiye. Umarım bunu doğru yönetirler. Ama çok doğru yönetildiği kanısında değilim şu ana kadar. Toplam sanayi ara mallarının ithalat içindeki payı yüzde yetmiş bir nokta üç olmuş.
Evet.
Sermaye malları on dört nokta dokuz, tüketim malları ithalatı yüzde on üç nokta yedi olmuş. Bu e, önümüzdeki dönemde sanayi açısından sanayide çok ciddi tehlike çanlar çalmaya başladığını gösteriyor. Umarım buna tedbir alırlar. Ama şu an sık büyük.
Evet.
Bu fiyatlara da yansıyacaktır mutlaka.
E, TÜİK de bugün turizm gelirlerini açıkladı. E, Bayram Bey, Temmuz, Ağustos, Eylül e, aylarında yirmi milyar doları aştı deniliyor turizm gelirleri. Yani gelir üçüncü çeyrekte yüzde on üç artmış görünüyor ama e, Eylül zaten son aydı. Yani turizmin bu kadar canlı olması.
Evet.
E, şimdi artık e, ciddi bir düşüş olacak. Buradan gelen para da gelmeyecek. E, o da herhalde ciddi bir sıkıntı olacaktır değil mi? Turizm gelirlerinin azalmış ya da kesilmiş olması.
Bir, tabii döviz piyasalarını bu olumsuz etkiler. E, şu an bile kadar aylık ortalama beş milyar dolar e, turizm gelirinin olduğunu düşünürsen son dört ayda e, toplam yirmi milyar dolar şu ana kadar dört ayda ortalama beş milyar dolar geldiğini düşünürsen bu beş milyar şimdi yarı yarıya inecek. O zaman senin cari açığın büyümeye başlayacak. E, çünkü ihracatın da düşüyor.
Evet.
Cari açığın büyümeye başlar. Dış açık biraz düşmüş, e, dış açık biraz düşmüş görünüyor İthalatın gerilemesinden dolayı. Onun bedelini zaten işsizlik olarak ödeyeceğiz, enflasyon olarak ödeyeceğiz.
Evet.
Dolayısıyla e, önümüzdeki dönemde kurda çok ciddi sıkıntılar yaşayabiliriz. Hep işte Kasım, Aralık aylarına işaret ediyorduk. Burada bir taraftan ihracatın düşüyor olması, diğer taraftan dış borç ödemelerinin yoğunlaşması, e, yönetmesi, döviz pozisyonunun yönetilmesi zor bir döneme girdik. Önümüzdeki dönemde e, ben o nedenle zaten kurda kıpırdanmalar var şu an. Yukarı doğru ciddi basınçlar var.
Hı hı.
Bu basınçlar umarım yılbaşına kadar yönetilir. Yani yılbaşında da, da otuz iki civarında bir otuz otuz iki aralığında bir kur hedefleniyor. otuz buçuk civarında bir kur hedefleniyor. Ama burada tutmaları biraz zor gibi görünüyor Ebru Hanım.
Evet. Peki gelelim Türk İş'e, e, vatandaşın mutfağına. Açlık sınırı on üç bin altı yüz seksen dört liraya, yoksulluk sınırı da kırk dört bin beş yüz yetmiş üç liraya yükselmiş görülüyor. E, mutfak enflasyonuna da baktığımızda, e, iki bin yirmi, e, Ekim iki bin yirmi üçte bir önceki aya göre iki nokta altmış iki artmış. E, yılın başından bu yana değişime baktığımızda ise yüzde altmış sekiz nokta otuz olarak tespit edilmiş. Sadece mutfak enflasyonundan bahsediyoruz. Çok büyük rakam değil mi bir ayda?
Şimdi gıda, gıda fiyatlarındaki artış yüzde iki virgül altmış iki değil. Çok daha fazla.
Değil.
Çarşı pazara çıkın. Göreceksiniz zaten. Ama Türk İş'in bu söylediği çok inandırıcı değil. Toplam tüketim mallarındaki, Türk İş'in sepetinde olan tüketim mallarındaki artışa bakmak lazım. yüzde dokuz virgül otuz bir. Bu çok ciddi bir rakam. Bir aylık artış. Zirve sekiz ayın, on ayın zirvesi burası. dokuz virgül otuz bir. Çok yüksek bir rakam. Şimdi ben TÜİK'i merak ediyorum. Acaba enflasyonu kaç açıklayacak diye. Bu da enflasyonun düşmediğini göreceğiz. Yıllık artış yüzde seksen dört virgül yirmi dokuz. Bu da çok ciddi bir rakam.
Dün biliyorsunuz enflasyonu altmış bir virgül iki idi. E, enflasyon şimdi ciddi anlamda zıplamış olacak gibi görünüyor.
Hı hı.
Burada asıl olan işte az önce dedik ya, e, TÜİK'in açıkladığı ithalat rakamları içerisinde sanayinin, e, sanayi ara mallarının payı düşüyor diye, işte içeride imalat sanayinin daralması içeride fiyat artışlarını da beraberine getiriyor. Bu da e, gıda da dahil her şeyin fiyatlarını yukarı doğru çekiyor. Biraz akaryakıtta fiyat artışları biraz daha azalmış oldu. Bu biraz enflasyonu geri çekmiş oldu. Ama e, enflasyon, fakirleşme tam gaz devam ediyor. Önümüzdeki dönemde daha da artacaktır. E, şimdi burada bir önemli nokta da şu. E, asgari ücretle Türk İş'in açlık sınırı arasındaki fark iki bin iki yüz seksen bir liraya çıktı. Bekar bir kişinin yaşama maliyeti on yedi bin liraya aştı.
Evet.
Şimdi nasıl bir asgari ücret politikası? Bu daha büyük sıkıntı. Muhtemelen seçim öncesi bunu giderecekler. Bu aradaki farkı açlık sınırıyla geçim endeksi arasındaki farkı giderecekler. Bu da enflasyon daha büyük patlamaya neden olacak. Neden? Tüketim artacak o sırada ama imalat sanayi sektörü daraldığı için piyasadaki mal azalmış olacak. Tüketim talebine karşılamaya başlayacak. Bu daha büyük enflasyon neden olacak. İşte onun için önümüzdeki sene diyoruz enflasyon zirve yapar diye. Ee, çok ciddi. TÜİK'e rağmen bile e, üç ayın rakamları görür diye. Umarım görmez ama iç açıcı bir durum yok. Tabii dünya konjonktürü de burada çok önemli. Belki ihracatın azalması döviz pozisyonunu olumsuz etkilerken içeride belki enflasyon biraz daha frenlemeye katkı sağlayabilir. Ama imalatın düşüyor olması bu ihracatta gitmeyen malların içeride satılmasına baktığımız zaman bunu tamamen kapatacak gibi görünüyor. Dolayısıyla burada enflasyon yukarı doğru gider gibi görünüyor. Ee, çok etkileyeceğini tahmin etmiyorum ihracatın azalmasını. Ama hem e, döviz gelirinin azalması hem enflasyon devam ediyor olması çok ciddi sıkıntı. Yani müthiş bir cendereye giriyor ekonomi şu an. Çok ciddi bir sıkışmaya giriyor. E, prese giriyor. Bunu yönetmek oldukça güç seçim öncesinde. Hep beraber yaşayacağız. Burada altın çok ön plana çıkıyor. Tahminlerin üzerinde yirmi sekiz doları gördü akşam.
Evet.
E, dün gece itibariyle. Şu anki rakamlara bakmadım ama petrol tekrar yönünü yukarıya çevirdi. E, Brent petrol biraz gevşemişti. Ama savaşın başladığı günden bu yana, Orta Doğu krizinden bu yana yüzde altı yükseldi. Her ne kadar motor
Brent petrol, e, şu dakika itibariyle seksen sekiz sıfır altı, altın onsu da bin dokuz yüz doksan altı nokta kırk sekiz.
evet, geceye göre biraz gevşemiş görünüyor. E, ama yukarı doğru yön devam ediyor altında. Bu karmaşalar tabii altın ön plana çıkıyor. Haklı olarak insanlar ona yöneliyorlar. Ama şunu söyleyebilirim. E, akaryakıttaki artış Orta Doğu krizinin başladığı, e, Hamas İsrail krizinin başladığı günden beri yüzde altı artmış durumda. E, önümüzdeki dönemlerde petrole maalesef akaryakıta tekrar zamlar gündeme gelecek gibi görünüyor.
Evet. Aslında dün akşam, e, bizde bir, e, motorine indirim gelmişti ama o zaman bu bir iki gün içinde yeniden bir bindirim beklemeliyiz o zaman yani.
Evet. Evet, önümüzdeki üç gün içerisinde tekrar e, gelecek gibi görünüyor. Ne gün gelir bilemiyorum. Çünkü ithalata da bağlı. İthalatı yaptığımız terminlere, zamanlara da bağlı bu.
Ama e, yükselme kaçınılmaz gibi görünüyor.
Hı hı.
Dünya Bankası zaten bu konuda uyarıyor. Dünya Bankası'nın uyarısı çok önemli. Çifte e, sıkıntı dünyanın başına bela olacak diye bir açıklama yaptı Dünya Bankası bugün itibariyle. E, biz de aynı şeyi görüyoruz zaten, yani değişen bir şey yok. E, önümüzdeki günlerde hem dünya ekonomisi hem Türkiye'de çok ciddi sıkıntılar var ama Türkiye ekonomisi çok ciddi bir cendereye girdi. Bu çok önemli. Müthiş bir sıkıntıya girdi. Umarım doğru yönetirler ama şu ana kadar çok doğru yönetilmiyor. Yani imalat sanayinin daralması bir şekilde engellemesi lazım. Ne yapıp edip daralması engellemesi lazım. Yani ticaret söylemiyorum. Ticareti daraltabilirsin ama imalat sanayi daraldı mı iş başka bir yere gider. Hem ihracatı hem enflasyon olur.
Evet.
İhracatı presler, aşağı doğru basar, enflasyonu patlatır.
Evet.
Onun için imalat sanayini daraltmamız gerekiyor.
Evet.
Üretimi düşürmemiz gerekiyor.
İşsizliği de, işsizliği de daha fazla patlatacak bir şey ki işte hesaplamalar açlık ve yoksulluk sınırı zaten rakamları ortada, çalışırken bile insanlar yoksullar, bir de işlerinden olurlarsa eyvah o zaman.
Tabii. Çok ciddi sıkıntı onun için. Hem işsizlik hem enflasyon hem döviz pozisyonunun bozulması üçlü bir kıskaç ekonomi açısından.
Evet.
Bu çok ciddi sıkıntı.
Evet. Peki bugünü böyle noktalayalım. Çok teşekkür ediyorum. Yarın görüşmek dileğiyle diyorum. Herkese hoşça kalın.
Görüşürüz. Hoşçakalın.